Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Siz oyun oynarken hiç bilgisayarı temizliyor musunuz? Sen temizliyorsun da. Birkan sen temizliyor musun?
Nasıl yani? Oyun oynarken nasıl temizleme lan?
Mesela oyun oynarken derken şundan bahsediyorum. Oyuna başlamadan önce işte geçmişteki bilgisayarın içindeki işte ıvır zıvır silme falan filan.
Evet. Yeah.
Senin bilgisayar iyidir.
Yeah.
Mesela Birkan'ın falan kötüydü bildiğim kadarıyla.
Yeah. Onunki de
Neyi
Yo ben de yapmıyorum.
iyi. Adamlar indi.
Ne kötüydü?
Sanki bak
R P G var yukarıda. Öldük.
ama oyunda mıydınız lan?
Aldılar R P G'yi. Alamadılar mı lan?
Adamlar dışarıdan geliyor.
Aa düşeme, düşememi, düşememişler yukarıya. Iskalamışlar.
Aynen aynen. Aşağıyı tutuyorum.
Ay oraya attım, oraya attım pardon.
Fırat abi ne yapıyor ne yapıyor?
Tamam öldüler.
La bir sürü adam var. Anten dolu, anten.
Hayır hayır var var var.
Yani buradakiler öldü. Onu söyleyeyim.
Dışarı çıktı antendeki. Arkada geziyorlar ya.
Bir dakika, ayak sesi duyuyorum. Tamam biri daha gitti. Tamam öldüler buradakiler. Lan! Büyük, büyük binada da var.
Ya silahı niye arkaya atıyorsun sen ya?
Adam antende hala.
Antende değil mi?
Evet.
Antende var evet.
Tamam ikisi de daha antende var. Oraya üç dört kişi atladıydı.
Oğlum Eyüp antende.
Lan
Hayırdır lan?
atlarken nasıl kasıyordu var ya.
Üf üf üf. Tam beş tane leş almışım ya.
Çakal ya bana tavayla geliyor.
Üf.
Ben de
Ben ben yukarıda R P, roketi gördüm.
altı oldu.
Adamları da gördüm dedim. Sıçtık.
Öldük.
tamam bu iş bitti.
Adamlar çatıyı tutturamadı. Kayıp düştüler. Dedim mi? Kesin bittik. Tamam ya buralar sakin herhalde. Neredeler?
En son şuradaydı.
Marked a
Aha araba
Bak gitmişler, arabaları
location.
geliyor, araba geliyor, araba araba sağda.
vardı. Ha bu arabaydı zaten. Kafa atacaklar.
Roket var bende. Bir sağ yapsan.
Çatıdadır Fırat abi.
Çatıya birinizi in, atlayın. Miko.
Aa, aşağı düştü. Adam adam başka yerde de var.
Lan bomba. Adamlar kilisede var, kilisede.
Kilise. Ay beni aldılar. Beni bu taraf aldı lan, bu taraf.
Beyler şu altımdakini almanız lazım. Araba geliyor.
Ben alta dalıyorum ben.
Oğlum burası kalabalıkmış lan.
Altımda kalabalık var. Altım kalabalık altım. Birkan bu tarafa dön.
Tamam. Adamlar beni de gör.
Atla Fırat abi. Fırat abi bak şuraya geri, geri çekil.
Marked a location.
Can basıyorum dur.
Adam bakıyor.
Help!
Ya nereden vuruyorsun ya?
Nasıl ölüyorsun abi ya?
Allah aşkına ya. Aşağı düştüm gerçi. Beni alacak mı?
Gelmiş burada gelmiş, gördün mü?
Geliyor geliyor görüyor gördüm. Önden geliyor öbür taraftan.
Tamam sen git, sen git Birkan abi.
Beni kaldır.
Diğerlerinden niye ses çıkmıyor?
Abi kilisede onlar.
Ayrı mıydı bunlar acaba ya?
Ayrı ayrı abi ya. Ortasına düştük. Nasıl bir şey ya bu?
Bu arkadaşını kaldırmaya gitti.
Şu, şu
Jip'te geldiler.
Marked a location.
evdekiler ne oldu?
Bunlar duruyor kilisede.
Karşıdan atıyor.
Ha.
Yolun
Eyüp seni gördü.
karşı değil. Şey değil. Yok. Yani kilise değil.
Nerede?
Yolun karşısı.
Yolun karşısı kilisedekiler e, farklı yere geçti. Onlar da farklı olabilir. Bak.
beş elli altı mı yok lan? otuz tane beş elli altı var bende.
Gel gel ya gel.
Gel gel gel, burada var.
Ya adamın lootuna bak.
Oğlum nereden atıyorsun ya?
Görüyor seni Eyüp.
Evet. Şimdi ben de onu gördüm. Hadi bir daha çıkar kafanı. Lan. Ulan iki mermi boşa gitti ya.
Nerede oğlum bu?
Şeyde. Şurada.
Enemies ahead!
O evin içinde. Teklide.
Aldım onu.
Tekliyi mi aldın?
Evet evet, tekli aldım.
Arkadan araba jip geliyor.
Arkadaşlara ona gidemem.
Jip geliyor arkadan.
Ulan ya adamın şansına bak ya.
Kilisede birisini vurdum.
Bayılttı mı?
Aha, biri kilisedekini bayılttım. Aha kaçıyor lan.
Fırat abi geç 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 oraya geç.
Ben geçtim geçtim. Biko gel bu tarafa. Hemen gelmeniz lazım.
Geldim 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 geldim.
Bunlar başka takım.
Ben şu şu Rıdvan mı ne onu almam lazım. Arkadaşları gelmiştir.
Abi loot'a ihtiyacımız var. Onlar durdu mu ki şey?
Dur. Dur.
Aha.
Abi şu taraftan
Sıkıyor.
Marked a location.
oynayabiliriz istersen.
Toprakta topraktalar.
Ee, o da oraya mı?
O zaman tamam. O zaman o zaman gidelim oraya.
Oynayalım mı öne?
Ben oynadım bile.
Gel Labiko.
yedi. Headshot yedi.
Kaç kişi bunlar? Ziya kaldırıyor. Aa hava saldırım var dur.
Bunlar hemen arabaya atlar kaçar. O yüzden önce araba almamız lazım.
Öldürürüz.
Yaptım.
Oha canım bak.
Burada ayak sesi mi var la?
E, arabayla gidiyor gidiyor gidiyor.
Abi bak gitti gitti abi, gördün. Dört kişiler ya abi, dört kişi bir kişi gösterip ateş ediyor.
Ne şey çakallar.
Acayip çakallar ya.
Geliyorlar geliyorlar. Tekrar geliyorlar.
Aynı yere mi?
He.
Bunları sevdim ha. <laughs>
Bir salvo çakayım onlara.
Çak bir tane. Önce arabayı bitir abi.
Firing sounds detected.
Dur ben Ziya kaldırdım.
Ben de bir tane siyah kaldıracağım.
Benim adım Lazia.
Ben bir tane çaktım bakalım ne yapacak.
Vehicles detected. Their vehicle is smoking.
Hepsi bitti.
Ne oldu la? Bebeler. Ha soldan da gidiyorlar deniz kenarında.
Kolumun.
Kaçtılar oradan.
Marked a location.
Araba evet.
Aha geliyor.
Bir kişi bir kişi o bir kişi.
O bu kişi mide bulandırıyor işte de.
Şurada tepede birini mi gördüm? Bir kedi gördüm sanki.
Üf sekiz x var. Vallahi bir şey var.
Ya bunlar da bir cacık yokmuş la. Harbi bir cacık yokmuş bunlar da.
Ya parçaları olsa yeter.
Öbür...
Aa, silah şeyleri.
Ulan çocuk kartları alıp kaldırmaya mı gitti kuleye? Yok o kule aktif değil. Yasnaya gider en fazla. Biz bunlarla çatışırken...
Hadi gidelim hadi.
Abinin dört kişi diyordu. Lan bende roket mermisi bile altı tane var.
Bazen öyle sorular soruyor ya Birkan abi.
Hı?
Hı?
Değişik sorular soruyor ya. Daha oyunun sonundayız. Ya diyor sen başta o Rusları niye vurdun?
<laughs> Oğlum Birkan işte. Birkan her ağzın dibi aynı mıdır? Eyüp sen sürsene.
İşte fıra fıra öyle
Helikopter, helikopter.
Helikopter sağda.
mi? <chuckles> Helikopterim ne bağırıyorsun?
Ya hadi. Birkan abi sür, Birkan abi sür.
Sürsenize lan arabayı.
Ben sürmüyor ya.
Ne bileyim kim sürüyordu. Önümüze.
Önünüzde adamlar.
Ağacın arkası. Lan adam ye
Ters şekilde adam. Abi nasıl düşüremiyoruz beyler? Vallahi siz düştünüz.
Düşeceğim, düşeceğim, düşeceğim. Uzak dur, uzak dur. Düştüm.
düştü.
Dur, durmaya çalıştım.
Durun oğlum, durun.
Çok yedi.
Duracağız tabii.
Helikopter de helikopteri vur, helikopteri vur. Tamam bittiler.
Tamam.
Ağacın dibinde var bir tane. Öldü mü o?
Bitti bitti. Bitti.
Şuradaki ağaç, öndeki
Oğlum hepsi yeşildi
Enemies ahead.
ağaç.
yanında.
Lan bitti mi lan kaybı?
Bitti abi bitti.
Ağrı kesici hiçbir şey yok bende.
Takım kökü dedi aynen.
Köşede mi?
Nasıl?
Arkadan duman çıkıyor daha şeyden.
Löp gibi düştün lan.
Aynen abi. Anladım zaten düşeceğimi baktım.
Ya aklını alırlar işte, benimle dalga geçmenin nedeni bu.
Kalktı. Araba geliyor. Şurada.
Oy.
Marked a location.
Ananı bırak gelsin, bırak ya dur. Gösterme. Canımızı toparlayalım. Durdu.
Geldi geldi geldi. Eve kafa atıyor.
Atsın.
Lamba gibi açıktayız lamba.
Adam gördü mü lan?
Seni görsün seni görsün önemli değil.
Aldım birini. Şurada şurada şurada.
Marked a location.
Nerede?
Abi nasıl görmüyorsun? Şurada işte.
Marked a location.
Bizim açımızdan gözükmüyor. Adamını kaldırıyor.
Sen işareti atsan görürsün zaten.
Kaldırdı ikisi de burada.
Arkandayım, geliyorum.
Tamam düştü biri.
Canını doldurmadan düşmüş. Güzel.
Bu da düştü.
E.
Aa bunu öldürmüştük. Bir kişi daha var. Bir kişi daha var.
Ya bunda hiçbir şey yok lan.
Geldi geldi geldi.
Buggy geliyor.
Ne yapalım? Üh.
Lan lan gitti.
Ah be Eyüp düşeydim bir. Ben alırdım. Eyüp bir düşeydin.
İki tane A M L'm kaldı ya. Atsam mı atmasam mı?
Oğlum zaten topu topu on tane var ya.
Tamam işte. Bir tane de iki tanedir abi. İki kişi bayıltırız.
Yani.
Bak bunlar Yasna'dan kaldırıp geldi gördün mü? Severni'de dedim ya o bagili kaçan bagiliydi işte.
Aynen. Aynen öyle.
Lazım mı? Bunda hiçbir şey yok.
<laughs> Adamlar demişti. Ulan öldürdüler geldiler bir daha öldürdüler.
<laughs>
Teker. Oo ön teker.
O değil de herkes herkes A K M kullanıyor. Vardı. Ahmet var.
Kit alayım mı? Kit varmış lan.
Bas Samir.
Basıyorum kit.
Bas bas kit.
Basarken bir roket.
Bas kit. Oh nasıl önü kalktı arabanın gördün mü? Üf.
Hakikaten. Diğer modlarda böyle bir şey yok abi.
Rozhok mu?
Ne güzel.
on beş kişi var abi. Çok kalabalık ha. Dikkatli.
on beş kişiye saldırdım.
Aynen ha.
Şu buradan.
Oğlum ağır kesim.
Aa kasıyor.
Aha kasıldı. Ha, önümüz.
Köprüde pusu atmışlar arabaya bak.
Beşli salvo koyayım mı?
Yok araba ölü zaten.
Nerede?
Hayır hayır, arabada kimse yok.
Evdeler evdeler. Gelin öbür köprüye gidelim. Gelin gelin.
Hepsi evde hepsi.
Gel öbür köprüye gidelim.
Oo.
Gel.
Abi bak şurada şurada.
Marked a location.
Dürbününüz var mı? İki kişi açıkta.
Tamam öbür köprüden şeye ikizlere gidelim.
Dürbün mürbün yok oğlum, hadi gel.
Gel gel.
İki kişi açıkta abi.
Lan tamam.
Alabilirdik. Adamlar yatıyor abi orada.
Lan bırak yatsınlar ya. Biz onları her türlü alırız.
Ulan burada da adam çıkmasın kasta.
Yok ya.
Aa önümüz önümüz.
Nasıl? Önünüz vur vur.
Aynen öyle.
Lan görmüyor musun?
Oo!
Devam et, devam et, devam et. Burada durabilirsin aslında.
Devam et ya da dur.
Burada dur Suat abi, burada dur.
Kayanın arkasında da vardı. Tamam hepsi öldü.
Bitti bitti. <laughs> Bitirdik hepsini.
Hayırdır ya?
on tane leşim var lan benim.
Konuşma lan.
Gerdim. Arkada da buggy var lan.
Aa, kıyafet var bunda Yuko.
Ben de iki kişi almışım.
Ya bir can doldurayım da abi.
Hepsinde kıyafet var bunların oğlum. Bunlar çok taşaklı adammış.
Ya.
Çok iyi oldu bu.
Groza geç.
Yalnız bunlar hiç hesapta yoktu. Piyango oldu ya biraz.
Oğlum helikoptere. Katil görmüyor da ses kasabiliyorlardır herhalde.
Beyler o ikizleri aldık, oyunu aldık.
Aha Ziya kaldırdı Ziya.
Onlar hala mı çatışıyor?
Bunlar çatış.
Pardon, biz şuraya girelim de.
Demek ki kaldı iki kişi abi.
Abi şurayı alsak olmuyor mu ya?
Ziya üstümüzde lan. Lan Ziya var dur. Kırmızıyı alalım olmadı.
Their vehicle is smoking.
Kırmızıyı alalım.
Burada da adam mı var?
İki kişi kaldı oğlum işte Ziya'yı kaldıran. Evdeki.
Hava saldırısı.
Bende de siyah var.
Kaldır.
Alırım bak.
Kaldıracağım tabii.
Akıllarını alırım. Sen söyle al, al de alayım.
Al al. Ben bir dama çıkayım, damdan bir bakayım.
Aldım.
Sen yerlerini gör de Ziya ile neredeler? Eyüp sen sol tarafına dikkat et.
Aha gördüm galiba.
Bakıyorum o zaman.
Yırmağın oraya. Ben sizi zaportlayayım.
Aha gördüm gördüm.
Abi şunu atma diyorum ya.
Marked a location.
Şuradan gel.
Hadi bak hiç oynamıyorum.
Uzaktan gözüküyor.
Size bırakıyorum. Ben dans edeceğim. Ulan düştü mü? Ziya kaldırdı.
Bitir çayı.
Güdümleniyorum.
Their vehicle is smoking.
Tamam bitir.
Ya bak şimdi kızdım işte.
Bunu yapmayacaklardı.
Bunu yapmayacaktınız marupendeler.
Bir tane daha var. Bir tane daha var galiba.
Düşürdüm birini.
Nerede?
Bu evin arkası.
Şurada.
Marked a location.
Ama bir kişi gördük. Diğeri nerede ya?
Evin içinde. Ölüyor, ölüyor. Hop. Ölüyor, ölüyor. Sokamıyorum. R P G olsa sokmuştum ya.
Tabii efendim.
Eyüp'ü vuracağım bak.
Küfür etme lan. Tizi sensin.
Ne? Ne?
Neydi?
Tizi.
Tizi.
İyi bir şey demiştin o.
Tizi.
Hayır, tizi küfürdü ya. Bizim Suriyeliler de kullanıyor.
Straight from the underworld, coming from the underground.